Durumda
Şimdi o zaman sana küçük bir detay anlatayım.
Türkiye.
Yani petrolle ilgili.
Yani bir de ucuz petrolden olacak.
Bak güzel bir şey söyledin. Daha sonra güzel bir yere geldik. Şimdi demin anlattım ya, Ankara'yla Trablus'taki hükümet arasında limoni ilişkiler gelişiyor. Yani birkaç aydır. Oysa Trablus'taki hükümeti kurtaran yine Türkiye. Ahmet Şara olayında olduğu gibi. Şimdi kavga etmelerinden dolayı, kavga nedenlerinden dolayı daha doğrusu bugün ya da dün gece, bugün sabah gördüm galiba. Yani yorumluyor, birisi yorumluyor. Bu ki önemli birisi bu yorumlayan. Diyor ki Türkiye diyor Libya'dan ucuz petrol alıyordu diyor. Ucuz petrol alıyordu diyor. Son 2 yılda. Şimdi Trablus'taki hükümet demiş ki abi tamam yeter. Verdim verdim vere vere veresiye kalmadı kalmadı örneğinde olduğu gibi. Tamam diyor artık uluslararası fiyatlarda atıyorum %5 indirelim. Türkiye yok demiş, ben işte yarı fiyatına alırım. Bilmiyorum, detaylarını bilmiyorum. Ama yani ucuz pahalı petrol kavgasından ilişkilerin bozulduğu söyleniyor Trablus'la Ankara arasında. Düşünsene.
O da bir yere kadar.
Bak.
O da bir yere kadar.
Ya işte mesela bu o da bir yere kadar.
Yani Ural petrolünden daha mı pahalı gelecek artık bundan sonra?
Ya hayır, şimdi orada tek başına oynamıyorsun ki. Şimdi Rus-Türkiye ilişkilerinde tamam orada bir sorun yok.
Doğru.
Putin'le Erdoğan.
Orada Fransızlar da var.
Ama Libya öyle değil. İtalyanlar var, Amerikalılar var, Almanlar var, hepsi var.
Evet.
Hepsi var. Onun için öyle cirit atamazsın. İspanyollar var, neyse bilmiyorum. Yani herkes var. Onun için adamlar da demiş ki yani Trablus'taki hükümet abi kusura bakma yani atıyorum atıyorum. Biz sana 20 dolara petrol veremeyiz. Normal fiyatı 65-70 dolar varil. Sana 50'ye verelim. Yani örnek veriyorum. Ama kavganın buradan çıktığı yönünde yorum vardı dediğim gibi bugün sabahleyin okudum bir makalede.
Yani bilemedin 40'a vereyim hadi.
Artık o pazarlığa bağlı.
<laughs> Yani ya ama yani işte zaten bu son dönemde de bunlar hep pazarlıklarla dönüyor.
Bir de komisyon komisyon.
Çok ilginç. Bizimkiler hep Amerika ilham alınır falan. Şimdi Amerika'ya ilham vermeye başladı herhalde. İlginç bir şey vardı. Trump'ın açıklaması vardı. Fed Başkanı ne demiş ki piyasa iyi gidiyorsa faizleri düşürmesini istedim diyor. Benimle aynı fikirde olmayan hiç kimse Fed başkanı olamayacak demiş. <laughs> Biz bunu
Biz abi bizden öğrenmiş bunu. Bizde de biliyorsun Merkez Bankası.
yani herhalde
Evet yani normal bu. Normal.
Yani biraz da onlar bizden öğren.
Peki önümüzdeki hafta yeni yıl 2026 geliyor. 2025 bitiyor. 2026'ya bütün bu olaylar birikecek, birikecek, 2026'ya aktarılacak. Bize de zaten 2024'ten gelmişti. 2024'e 23'ten gelmişti. Gene bir şey çözülmeden, doğru dürüst çözüm bulunmadan sorunlarla birlikte 2026'ya taşınıyoruz topluca.
Ya zaten bu normal.
Ve daha üstüne yeni sorunlar ekleyerek üstelik.
Ya yanlış yaparsan yanlışı düzelte.
Suudi Arabistan'la Türkiye'nin ilişkileri konusunda da geleceğe dönük bir takım sorunlar olacağı öngörüleri var.
Ya yalnız her taraf bak, bütün dış politikada bir sorun var. Yani şimdi dış politika tek bir halka değildir. Dış politika halkalar yumağıdır. Bir yerinde bir aksama varsa öbürüne atlayamazsın. Böyledir. Uluslararası ilişkiler böyledir. Dolayısıyla Türkiye'nin Avrupa Birliği örneğin Avrupa Birliği ilişkileri nereye takılıyor? Yunanistan ve Kıbrıs Rum tarafının vetosuna takılıyor. Örnek veriyorum. Şimdi dolayısıyla Ege'deki kavgalar netleşmeden sen Yunanistan'la ve Yunanistan üzerinde Amerika ile Avrupa Birliği ile ilişki kuramazsın. İki, sen İsrail'le şu ya da bu şekilde barış.
Ki Rum kesimi dönem başkanı oluyor.
Evet, bir önümüzdeki hafta dönem başkanı Avrupa Birliği'nin. Şimdi Avrupa Birliği adına konuşacak yani, bir de düşünsene yani, bir de öyle bir derdimiz olacak.
Evet.
İki, yani sen İsrail'le şu ya da bu şekilde Suriye'den ya da başka bir nedenden dolayı bir netlik kazanamazsan Suriye'de karşı karşıya mı geleceksin?
Evet.
İsrail çünkü canı sıkıldıkça bombalıyor.
Değil mi?
Her tarafı bombalıyor. Ve onun üzerine bak demin onu unuttum. Son bir şey onu söyleyeyim o zaman. Türkiye biliyorsun bir yıldır, tam bir yıldır Suriye'de askeri üs kurmak istiyor. Tamam mı? Vermiyor Ahmet Şara. Vermiyor. Yani o yorumlarda bu söyleniyordu. İkincisi bir şey daha Türk tarafı istemiş. Onun için dün 3 kişi gitti. Yani baskın yaptılar Şam'a. 3 bakanımız, daha sonra 2 bakan.
Bayağı evet, geniş çaplı bir seyahat oldu.
İşte birincisi üs meselesini kesinleştirmek istemişler. İkincisi ortak savunma anlaşması. Yani Suriye, Türkiye ortak savunma anlaşmasını imzalayalım demişler Ahmet Şara'ya. Ahmet Şara da demiş ki ben Rusya'yı ve Amerika'yı ve İsrail'i kızdıramam, kusura bakmayın. Yani bundan dolayı. Dolayısıyla bu da kavga nedenlerinden birisidir.
Heh.
Arap medyası bak bunların hepsini anlatıyor. Bak daha neler anlatıyor da ben girmiyorum detaylara.
Bu demin bahsettiğim hani bir İsrailli siyasetçinin söylediği Şara orada kalmak istiyorsa bizle iyi geçinmek zorunda lafına geliyor.
Aynen.
%100 doğru. %100 doğru. Çünkü neden? Yani Şara bizimle dedi yani direkt İsrail'le olmayabilir. Direkt. Ama direkt yani İsrail'i de öldürülebilir. Öldürürler isterlerse. Ama daha çok Amerika meselesi. Yani bugün Şara'yı Ankara Şam'da tutan kim? Trump. Yani Trump olmasaydı Şara 3 gün, yani Şara'nın ömrü bu sene bitmişti. Bütün senaryolar onu söylüyordu çünkü. Ama Trump orada kaldığı sürece ben seni çok seviyorum Ahmet. Bak Ahmet diyor, direkt Ahmet diyor, ben seni çok seviyorum. Mektup yazıyor ya ona.
Ahmet, Ahmet.
Yani şimdi düşünsene aralarındaki büyük aşkı.
<laughs>
Şimdi Ahmet ben seni çok seviyorum, sen büyük lidersin falan böyle mektup yazıyor ya. Şimdi dolayısıyla Trump Ahmet'in arkasında olduğu sürece.
Ama o şeydeki görüntülere falan bakınca hani buna parfüm sıkıyor bilmem ne yapıyor falan Beyaz Saray'da Şamaroğlan'ına döndürmüşler biraz Ahmet'i.
Aynen. Ama işte tamam çünkü Beyaz Saray'da biliyorsun arka kapıdan aldı. Yani ön resmi kapıdan almadı. Nereden aldı? Kamyonların girip çıktığı şeyden aldı. Kapıdan, arka kapıdan aldı Ahmet'i içeriye <laughs> Beyaz Saray'a. Ahmet böyle bir Ahmet. Bir şey çay markası vardı. Ahmet miydi? Mahmut miydi? Neydi ya? Unuttum. Ahmet dedi galiba.
Mahmut kahve markası.
Yani neyse bilmiyorum. Ahmet de çay markası, Mahmut da kahve markası. Yani şimdi dolayısıyla bizim Şara, zavallı Şara çayla kahve arasında böyle sıkışan kalan bir lider pozisyonunda. İşi zor.
Evet, evet.
Yani onun işi zor olduğu için Türkiye'nin işi çok daha zor.
Şimdi istersen hani programımızın son 4 dakikası her şeye zam geliyor yeni yılda. %25'ten aşağı değil gelecek zamlar. Köprülere ve şeylere de zam geliyor. O şeyin görüntüsünü de getirelim arkadaşlar. Kaç numaraydı o? Yollarla ilgili fotoğrafımız vardı.
Abi yolları söyleme, moralim bozuluyor.
Şimdi yol köprü.
Sen köprü yol deme.
Yol köprü 9 numaralı. 59 milyar yollar, köprüler ve tüneller için harcanacak, ödenecek para. Peki kaça mal oldu? Bu kadar para ödüyoruz, 59 milyar dolar. 22 milyar dolara mal olmuş bunların tamamı. Arada 37 milyar dolar fark var. Bu 57 milyar dolar kime gidiyor? Ya çok inanılmaz bir rakam bu.
Vallahi kime gidiyor? Kime gidiyor değil.
59 milyar para ödeniyor. 22 milyar dolarlık iş var. 37 milyar dolar fazladan ödeniyor. Kime gidiyor bu para? Yollar, köprüler, tüneller deniyor.
Ve bu sene, hadi söyle.
Ya kime değil. Kime değil. Yani beni ilgilendiren boyutuyla biraz gırgır olsun diyor. Kimden? Kimden çıkacak? Ben ona bakarım.
Ha ben <laughs> evet, evet.
Benden çıkacak. Yani ben işte Bodrum'a gider gelirken işte 5.000 lira vereceğim durmadan köprüye gidiş geliş. Otobana vereceğim.
Heh.
Ben ona bakarım.
O zaman senden çıkacağı da söyleyeyim.
Yani evet.
Şu anda 795 lira Osman Gazi Köprüsü örneğin.
Abi
795 lira. Bu %25 zam yapılırsa büyük ihtimalle 1000 lira olacak. 1000 demezler de ona 955 lira falan derler. Müteahhite ödenen para yalnız çok ilginç. 2230 lira bir araç için 2230 lira müteahhite para ödeniyor. Geçenden 795 lira alınıyor. Arada 1435 lira var. Hani cebimizden bir kuruş çıkmayacak dedikleri şey de bu. Her aracın geçişinde cepten 1435 lira çıkıyor.
ben sana bir şey söyleyeyim.
Düşünebiliyor musun?
Bak bu yani işin gırgırındayız artık.
Ha,
Çünkü program da bitti.
bir dakikamız var.
Tanju mesaj atıyor. Evet neydi adı? Bodrum benim için bitmiştir abi. İkincisi İzmir için de benim için bitmiştir. Hani İzmir'e gidecektik ya senle. İzmir de bitmiştir benim için. Kusura bakma yani artık.